Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Bu videoyu direkt bu formatta girdim. Neden bu formatta girdim? Pek fazla uzun bir video olmayacak arkadaşlar. Neden pek fazla uzun bir video olmayacak? Çünkü sahura yakın bu videoyu sizden paylaşıp izlemenizi istiyorum ve düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Şu anda beni izleyen bütün takipçilerim ya vücut geliştirme fanı, ya sporla uğraşıyorsunuz ya da sosyal medyada bir şekilde kendinizle alakalı bir gelişim noktasında ipuçları arıyorsunuz. Ama genel itibariyle benim kanalımda bulunan bütün takipçilerim veya dışarıdan gelenler acaba şu sporcu hakkında ne dedi ya da şu Türk sporcu hakkında ne dedi veyahut da herhangi farklı bir komite yapısı hakkında hoca ne diyor diyorsunuz. Şimdi burada size bir tane sorum olacak. Siz vücut geliştirmeci noktasında, vücut geliştirmeci kariyer planlaması noktasında nereyi takip ediyorsunuz veya nereyi takip edersiniz? Çok basit bir örnek vereceğim size. Bana lütfen I F B B Elite Pro tarafından World Championship Arena'dan bana her kategoriden birer tane lütfen kariyerlerini takip edebileceğiniz, benimsediğiniz ve aynı zamanda beğendiğiniz sporcuları lütfen yorum olarak videonun altına yazar mısınız? Mesela kimlerden bahsediyorum? Mesela bodybuilding branşında şu anda arkamda görmüş olduğunuz qualify edilen, yani davet edilen ve aynı zamanda ilk sıralamadan Antonin'le başlayan ve aynı zamanda sonunda Sohib'le biten kişileri hem Çek Cumhuriyeti hem Mısırlı hem İranlı bu arkamda görmüş olduğunuz kişileri, özellikle ilk davet edilen kısımdaki kişileri tanıyor musunuz? Tanıdığınızı varsayalım. Bu kişilerin kariyerlerini takip ediyor musunuz? Veyahut da bu bodybuilding kısmıydı. Veyahut da klasik fizik bölümünde Rui, Yuri ve aynı zamanda Muhammed gibi sporcuları takip ediyor musunuz? Herhangi bir tanesini tanıyor musunuz? Sosyal medyalarına hakim misiniz? Veyahut da bu spora başlayacağınız zaman bu sporcuların hayatlarını, döngülerini takip ederek mi kariyer planlamanızı veyahut da ufkunuzu genişletiyorsunuz veyahut da genişletirsiniz? Bunları size takipçilerime ve bu videoyu izleyenlere gerçekten sormak istiyorum. Sormak istediğim için de şu anda size bu soruları yöneltiyorum. Hemen klasik fiziğe de geçelim. Bikini var. Men's fiziğe gelelim. Türkiye'de inanılmaz popülaritesi yüksek bir bölüm. Burada özellikle Vladimir gibi, Renz gibi, Juma gibi, İshak gibi sporcuları gerçekten takip ediyor musunuz? Burada arkamda ismi geçen bu sporcuları tanıyor musunuz?
Bunu neden söylüyorum size? Evet, mesela şu anda arkamda görmüş olduğunuz üzere Chris Bumsted. I F Pro League'de klasik fiziğin inanılmaz bir şekilde domine eden ve aynı zamanda bütün dünyayı sallayan, şu anda yirmi üç nokta beş milyon takipçisi olan dünyanın en iyi klasik fiziğini görüyorsunuz arkamda. Yoksa bunu mu örnek alırsınız? Ya alıyorsunuz ya da takip ediyorsunuz. Veyahut da bodybuilding kategorisinde Derek Lunsford'u mu takip ediyorsunuz? Veyahut da arkamda görmüş olduğunuz üzere Hadi Çopan'ı mı takip ediyorsunuz? Veyahut da şu anda arkamda görmüş olduğunuz üzere, şu anda sırasıyla geçmiş olduğunuz üzere bu sayfa içerisinde bikinisinden men's fiziğine, men's fiziğinden wellness'ına, wellness'ından bikinisine, bikinisinden figürüne, figüründen woman bodybuilding'ine, woman bodybuilding'den open bodybuilding iki yüz on iki ve aynı zamanda klasik fiziğine kadar. Yoksa buradaki kişileri mi takip ediyorsunuz? Evet arkadaşlar, bunu gerçekten merakımdan sizlere sormak istiyorum. Gerçekten şu anda arkamda görmüş olduğunuz üzere bu kişileri mi takip ediyorsunuz? Yoksa biraz önce hayatınızda hiç duymadığınız, görmediğiniz, sosyal medyada hasbelkader karşınıza çıkmış kişileri mi kendi hayatınızda gerçekten eğer bir branşa meyillendiyseniz, sadece sorum çok net arkadaşlar. Önünüzde bir kariyer planınız var. Bu kariyer planınızda size yol haritası gösterecek hangi sporcuları takip ediyorsunuz? Sadece merak ediyorum. Hepinize iyi sahurlar dilerim.